Alalım. Tamam. Başka.
Bir ellerini sıkayım şu ellerini de.
Heh, tamam.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu yeni yılda geçerli olacak asgari ücreti belirlemek için son kez toplandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında AK Parti Genel Merkezi'nde gerçekleştirilen asgari ücret zirvesinin ardından Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan yeni asgari ücret rakamını açıkladı.
Bildiğiniz üzere esas manada bir sosyal koruma ücreti olan asgari ücret, çalışma hayatındaki ücret politikalarının en alt sınırını temsil etmektedir. Komisyonun nihai hedefi ise tüm tarafların görüşlerini, taleplerini ve mevcut sosyoekonomik koşulları gözeterek bu sınırı belirlemektir.
2024 yılında ödenecek net asgari ücret 17.002 TL oldu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan yaptığı açıklamada 700 lirası asgari ücret desteği olmak üzere 1 Ocak 2024 tarihinden itibaren geçerli olacak net asgari ücret 17.002 lira olarak belirlemiş bulunuyoruz ifadelerini kullandı.
Devletimiz tarafından verilen 500 lira asgari ücret desteği ile birlikte 11.402 lira olmuştu. Şimdi de 700 lirası asgari ücret desteği olmak üzere 1 Ocak 2024 tarihinden itibaren geçerli olacak net asgari ücreti 17.002 lira olarak belirlemiş bulunuyoruz.